Yeni bölümde gerilim zirveye çıkıyor. Ceylan, yaşanan onca olayın baskısıyla artık sabrının sınırlarını tamamen zorlayacak. Bu kez konakta kimseye boyun eğmeyen, daha sert ve öfkeli bir Ceylan izleyeceğiz. Özellikle Kudret'le yaşanacak büyük yüzleşme bölüme damga vuracak. Kudret'in Ceylan'ın üzerine yürüyerek onu aileden tamamen dışlamakla tehdit etmesi, izleyiciye hem yoğun duygular hem de yüksek tansiyonlu anlar yaşatacak. Öte yandan Emir cephesinde de fırtına dinmiyor. Kendisine yönelen şüphelerin farkına varan Emir, delilleri yok etmek için hemen harekete geçecek. Ancak Karan Emir'in gergin ve telaşlı halini fark edip gizlice peşine düşecek. Bu takip sahneleri bölümün en kritik anlarından biri olacak. Karan'ın öğrenecekleri tüm dengeleri alt üst edebilir. Sema ise tüm bu karmaşanın ortasında derin bir korkuya kapılacak. Gerçeklerin ortaya çıkmasından endişe eden Sema'nın giderek artan tedirginliği, izleyicide acaba neyi saklıyor sorusunu uyandıracak. Emir ise tüm kaosun ortasında soğukkanlılığını koruyarak kendi planlarını devreye sokmayı sürdürecek. Bu planların ne kadar ileri gideceğini ve kimleri hedef alacağını ise bölümde göreceğiz. Güç savaşlarının ve psikolojik gerilimin tavan yapacağı bu bölümde özellikle Emir'le Karan arasındaki sahnelere dikkat edin. Küçücük bir detay bile büyük sırların işareti olabilir. Peki sizce Kudret, Ceylan'ı aileden gerçekten dışlar mı? Karan, Emir'in gerçek yüzünü açığa çıkarabilecek mi? Tahminlerinizi yorumlarda bekliyorum.